Ali ve Nazlı'dan büyük gelişme. Ali ile Nazlı barışıyor mu? Biliyorsunuz ki Vuslat Ezo ile Ali'nin görüşmesini kesinlikle istemiyor. Aksi takdirde Ali'yi hastaneden kovacağını belirtiyor. Ezo da Ali de bu duruma gerçekten ama gerçekten çok üzülüyorlar. Vuslat biliyorsunuz ki Ali'yi hiç sevmedi. Büyük ihtimalle artık Ezo'yla Ali görüşemeyecek ve bu Ali ile Nazlı'nın barışma ihtimalini yükseltiyor. Biliyorsunuz ki Mucize Doktor'un 1-2 bölüm önceki sahnesinde Ali Nazlı'ya bir kar küresi alıyor ve onun dolabına koyuyor. Ve beni unuttun mu diye soruyor. Yani Ali hala Nazlı'yı, Nazlı ise hala Ali'yi seviyor. Büyük ihtimalle kesinlikle ama kesinlikle barışacaklar. Ben böyle düşünüyorum. Kesinlikle barışacaklar. Zaten barışmazlarsa diziyi kimse izlemeyecek artık. Umarım barışırlar. Anlaz barışın.